Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ebu Ubeyde İbni Cerrah adına Fazileti bölümünü okuyoruz. 4417. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki her ümmetin bir emini vardır. Bizim eminimiz ey ümmet Ebu Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu anh'tır. Ümmetin emini. Lütfen vasfa bakın. Fazilete bakın. Ümmetin emini. Yani saatlerce konuşmaya, hakkında kitap yazmaya gerek var mı? Bir cümleyle anlaşılmıyor mu? Ümmetin emini Ebu Ubeyde İbni Cerrah'tır. 4418. hadis. Müslim'in rivayetinde Yemenliler Aleyhisselam'a gelerek bizimle birlikte birisini gönder de bize sünneti ve İslam'ı öğretsin dediler. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Ebu Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu elinden tutup işte bu ümmetin eminidir buyurdu. Evet, işte bu. Bu ümmetin eminidir buyurmuş. Emin, güvenilir kimse demek. Hatırlayın, Allah Resulü Aleyhisselam'ın cahiliyedeki onu nasıl anlıyorlardı? Ünvan neydi? Muhammed'ün Emin. Yani bu kadar önemli bir şey. Ebu Ubeyde İbni Cerrah'la ilgili şöyle bir ayrıntı var. Onu da belirtmek istiyorum. Bedir Savaşı'nda babasıyla karşılaşıyor. Babası ona saldırıyor. Babası üstüne geldiğini fark ediyor. Kaçıyor. Fakat babası hala ona saldırıyor. Ve babasını öldürmek zorunda kalıyor. Dini için babasını öldürmüş bir adam konuşuyoruz. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Burada ben söylüyorum. Çok böyle söylemesi kolay. Ebu Ubeyde İbni Cerrah Bedir'de babasını öldürdü. Ya arkadaşlar, bir insanın babasını öldürmesi ne zor bir şeydir ya. Ne zor bir şeydir ya. Bakın benim babam öldü. Ben öldürmedim. Öldü.
Bu beni yaralıyor. Düşündükçe hüzünleniyorum. Babamı kendim öldürsem ne hissederim ya? Benim elimden ölse babam. Ölümü benim elimden olsa. Demek ki dinleri için her şeyini vermişler. Duygularını nasıl kontrol etmişler? Din babanın önüne geçmiş. Her şeyin önüne geçmiş. Rabbim Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a rahmet etsin. İnşallah bizleri cennette ona komşu etsin. Velhamdülillah.